Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Yüzdelerle ilgili üçüncü videomuzdayız. Artık geometrik şekillere geçiş sağlayacağız. Ve matematik kısmının son videosu olarak da aklımızda kalabilir. Şimdi yüzde ile ilgili problemlere bakalım. Şimdi sevgili gençler, bir firma yüzde on beş indirim yapmış ve indirimli hali ne olmuş? altı yüz seksen lira olmuş. Buna göre bu ayakkabı indirimden önce kaç paraydı? Şimdi bak, şunu yapıyorum. yüzde on beş indirim yaptığında yüzde seksen beşlik kısımda kaç paraymış bu? altı yüz seksen liraymış. Eğer o indirim yapmamış olsaydı bunu soruyor işte bize. Bu sefer ters pratik yapıyoruz. Şunu da şöyle yaparsak ne oluyor? seksen beş çarpı x eşittir altı yüz seksen çarpı yüz diyoruz. E burada sadeleştirme yapabilir miyim? Tabii ki de yapabilirim. Burası ne olur? yirmi olur. Burayı beşe bölersek on yedi olur. E şimdi burayı buraya taşıyorum. on yedi x eşittir altı yüz seksen çarpı yirmi. E şimdi burası kaç defa? on yedi çarpı beşti o. on yedi çarpı dört. dört yapıyoruz. Yani burası x, burası kırk oluyor. dörde böldük. İşte on yediye böldük, kırk yapıyor. Çarpı yirmi. X eşittir. Ne yaptık? sekiz yüz T L. Yani indirimden önceki bunun fiyatı sekiz yüz T L'ymiş. Burayı siliyorum. İşlemleri yapacağız çünkü. Şimdi bir tane elimizde e, yüzde kaç? Yüzde on sekizdir bu büyük ihtimal. Yüzde on sekiz, evet. Yüzde on sekiz K D V dahil fiyatı iki yüz doksan beş T L olan benzin. Şimdi benim bakın yüzde yüzüm vardı. Buna bir de on sekiz ekledim. Yüzde yüz on sekiz oldu. Yüzde yüz on sekizi kaç T L'ymiş? iki yüz doksan beş T L'ymiş. Benzinin yüzde on sekizliğini soruyor. Yani on sekizi kaçtır diye bize soru soruyor. Şimdi burada ise nasıl yapacağız? Yine on sekizine bakacağız. on sekiz ifadesi şu şekilde işlem yapacağız. Diyeceğiz ki yüz on sekiz çarpı x eşittir iki yüz doksan beş diyeceğiz. Eş, iki yüz doksan beş çarpı yüz on sekiz diyeceğiz. E şimdi burada nasıl sadeleştirebiliriz? Ee, pardon, yüz on sekiz değil bu. Burası on sekiz. E burada sadeleştirme yaparsak e, içler dışlar çarpımında burada x'imiz kaç kalır?
X dediğimiz ifade e, ikiye böleriz burayı. Burayı da ikiye bölersek elli dokuz çarpı x eşittir iki yüz doksan beş çarpı dokuz olur. E, elli dokuz burası üç yüz desek altmış. O zaman burası e, x eşittir beşe böleceğiz. beş kalacak. beş çarpı dokuzdan x dediğimiz ifade kaçtır sevgili gençler? kırk beş T L'ymiş. Yani burada ürünün K D V tutarı kırk beş T L olarak aklımızda kalıyor. Şimdi devam edelim bir sonraki soruyla. Bir mağazada yüzde kırk indirimle satılan, e, indirimle otuz altı T L'ye satılan bir e, tişörtün indirim önceki fiyatı. Şimdi bakın ben yüzde kırk indirim yapmışım. yüzde kırk indirim yapmışım. Kaç T L'ymiş? otuz altı T L'ymiş. Peki bu ürün, bu ürün e, kaç T L'dir? Değil mi? Bu ürünün fiyatını soruyor bize. Yüzde X diyelim. E ne oldu? Bu ürün. E şöyle bir düşünce de yapabilirim. Şöyle bir düşünce de yapabilirim. Bu ürün, bu ürün otuz T L olsa, değil mi? Bu otuz T L olsa, bunun, bunun yüzde kırkını alsa, otuz T L olsa, tamam mı? Yüzde kırkı demek aslında şöyle beş parçam var. Bu beş parçam var. Bu beş parçanın ikisini alıyor. Yani şurası ekleyeceğiz. otuz altı T L olacak. E peki bu işe, işlem ne olacak? Yani burayı da yaptığımızda yüzde kırkını aldığımızda otuz altı T L. Aslında biraz önceki tişörtü de yap, biraz öncekini de yapabiliriz. altıda otuz altı ise yüzde X yapacağız. Değil mi? E, ne yaptık? yüzde kırk indirimsiz halde. Şimdi baktık. E, altmış çarpı x eşittir otuz altı çarpı yüz. Şununla şu gitti. altı x eşittir otuz altı çarpı on. Ee, burada şununla şu gitti. X eşittir al, e, x eşittir altı çarpı on, x eşittir altmış T L. Yani bu şekilde, yani indirimden önceki bu ürünün fiyatı kaçmış? altmış T L'ymiş. yüzde kırk olunca yirmi dört T L'lik bir indirim sağlamış ve otuz altı T L'ye gelmiş. Dördüncü soru. Fiyatı iki bin T L olan bir bilgisayar varmış. Fiyatı iki bin T L olan bir bilgisayar varmış. Buna yüzde on beş indirim sağlamışız. Şununla şu, şununla şunu götürür. yirmi çarpı on beşten Ne yapar? üç yüz T L'lik bir indirim sağlar. Yani iki bin T L'den üç yüz T L'yi çıkardığımızda bin yedi yüz T L kalır elimizde. Yani bilgisayarın indirim fiyatı bin yedi yüz T L'dir. Evet, bu videoda burada sona erdi. Bir sonraki videoda geometri ile devam etmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.